Çivisi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda Elif var. Elif e, kardeşim, artık Elif'le de video çekmek istiyorum. Çünkü Era ile çok birlikte olamıyoruz. E, o yüzden e, videolar keyifli olsun diye, tek kişi olmasın bir de diye Elif'i de kullanacağım artık videolarımda. Evet, başladı şu anda, çoktan başladı ama ben videoyu başlatmayı unuttum arkadaşlar. Hadi gel gidelim.
Daha hiçbir şey alamadık.
Şunun sesini kısayım.
Elimiz boş.
Hiçbir şey alamadık daha, aynen. Lan karanlık herif burası.
Üste çık. Bir kişi devam yazdı.
Dur.
Bir kişi takım yazdı.
Ben şunun parlaklığını açayım. Tamam, güzel.
Elif neredesin?
Lan vuruyorlar. Lan gerizekalı.
Ha buradasın. Dur ben de vuruyorum ona.
Evet, yedi dakika sonra deathmatch başlıyor. Ölebilirim. Kaçıyorum ben. Elif neredesin?
Bana vuruyor. Şimdi sana vuran.
Cooldown.
Çok karanlık
Lan öldüreceğim lan ben bunu. Öldürürüm abi ben bunu.
oğlum. Evet bu.
Aynen Elif, dal şuna. Cooldown. Ya da kaç.
Ya bir kişi de vuruyor. Bir kişi.
Canını, canını seviyorsan kaç diyecektim ki öldüm ya. Allah kahretsin.
Evet öldü diyor. Dur.
Elif sen de birazdan ölürsün zaten. Aa, gir. Gir Lifeboat'a. İnşallah aynı server'a gireriz. Evet, birinci kim?
Birinci Tuna bin dokuz yüz doksan sekiz.
Yo, öyle değil bende. Elif sen niye ana sayfaya girdin ki? Dur. Mesela Quit to Title diyeyim ben. Lifeboat'a gireyim. Arkadaşlar ee, evet, uzun zamandır, bayağı uzun zamandır video gelmiyordu.
Ah burada.
Evet, buradasın Elif. Neredesin? Süpermen kız e, şekliyle, kostümüyle Elif geldi bugün sizlerin karşısına. Evet, Elif'in bir sürü şekli var. Bir sürü kostüm var. Yükledi hep. Ben de arkadaşlar böyle Batman skiniyle, yani kostümüyle geldim.
Hadi başlayalım.
Başlayalım. Evet. E biz Kızıltaş bloğuna niye çarpmadık?
Bilmem.
O ileriye atıyordu.
Ay içime giriyorsun.
Neyse. S G ikiye gel bak. S G iki.
Biliyorum. Join.
Arkadaşlar bu arada texture pack yaptım. Bilmem bilmem fark ettiniz mi?
Ben girdim.
Evet, çöldeyiz. Burayı seviyorum ben.
Ha evet buradasın.
Texture pack'im arkadaşlar, hani bilgisayardaki Soartex Fanver e, texture pack var ya. Onun tablete yapmışlar. Ben de duyduğum an hemen yükledim. Zaten ben bilgisayarda da Soartex Fanver oynuyorum. Lan.
Bilgisayarda da çekebilirdi ama çekemiyor şu anda.
Aha. Ya öf, şu envanter slotu yine düşmüş. O yüzden ben hemen şöyle split controls'u kapatayım. Şunu D-pad size ile oynayayım ve yedi tane falan olsun. Sonra da split controls diyeyim.
Aa Elif Devam yazdı biri.
Elif diyeyim. Hayır yaz Elif.
Tuna.
Hayır yaz. Biz sadece ikimiz team olacağız. Takım olacağız.
Arkadaşlar ben bir tane Hunger Games maceramı anlatayım size. Hunger Games oynuyordum. Lan e, şarjdan çıktı ya tablet. Hunger Games oynuyordum. Bir baktım yabancı biri gelmiş önüme. Team yazdı. Ben de yazdım yes.
Tamam. Video çekiyoruz yazdım.
Tamam aferin. Hangi kanal izlerse oyun çivisi diyelim de abone olsun. üç abonemiz var. O da tanıdıklar zaten. Rica ettik, abone oldular. Arkadaşlar tanıdıklarından rica ederek, evet rica ederek on aboneye kadar çıkmak istiyoruz.
Ha başlıyor.
Aa şu lan. Aa şu hiç açılmadı. Oo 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 üç tane iron.
Bende çok kötü şeyler var. Tahta kılıç var.
Oh oh oh.
Abi seni takip ediyorum.
Maşallah maşallah.
Bana bir şeyler ver. Tahta kılıcım var.
Benim de Elif şeyim var. Ee, golden şeyim var. Ya stick'im olsa lan.
Bir kişi geliyor.
Heh, oluyor şarj.
Abi şu çıplak elliyi döv.
Hangi?
Gelsene.
Abi şunun taş kılıcı var, Tuna.
O. İşte o.
Öldüreceğim şu Tuna'yı.
İşte o bana takım olalım mı yazdı.
Lan kaçacağım ben vallahi lan. Kovalıyorlar beni. Şarj kaç? Yüzde oha!
O bana yazdı.
Benimkinin şarjı iniyor. Yuh. Benimkinin şarjı iniyor.
O Tuna bana yazdı.
Arkadaşlar benim tabletimde şarj sorunu var zaten. Ee, videoda birden kapanırsa vallahi bu tableti bırakacağım böyle biraz şarj olsun öyle yapacağım. Çünkü başka çare yok. Ne yapayım yani, sihir mi yapayım, şarj yüzde yüz mü yapayım?
Galiba kanal.
Aha, evdekini almışlar mıdır? Stick olsa bir tane.
Neredesin sen?
Iron kılıç yapacağım, herkesi döveceğim. Şu adamı görünmemeye çalışayım da.
Ay bir kişi geliyor.
Lan. Oha. Blokları falan kırabildik. Yok. O stick.
Oo.
Elif gel gel gel.
Çakmak geldi.
Sana iron kılıç yapacağım.
Çakmağım var. Benim iron kılıcım var. Bir kişi öldürdüm. Öyle bir çok şey çıktı ki şunlara bak.
Oha Elif item. Bir sürü item almış Elif. Aferin helal. Şu ortadan ben crafting table'dan bir iron kılıç yapayım. Acayip olur o. Evet şuradan bir iron kılıcımızı yapalım.
Benim çakmağım var.
Oha niye olmadı?
Bir vuruşta öldürdüm. Hem de onun altın kılıcı vardı tahta kılıçla birlikte.
Ya Allah. Burada stick arayacağım o zaman.
Ben tahta kılıçla
Chest'ler ne zaman yenileniyordu Elif?
biraz birazdan yenilenir.
Benim hiç setim yok.
Aa seni gördüm. Chest'lerin yanındasın. Akif oyun çizgisi Tuna kirlet falan yazıyor.
Oha ben hiçbir hiç kimseyi öldürmedim ki. Ha.
Lan. Öf, çöp arıyoruz be.
Abi çakmağım var bak.
Çakma atsana bana Elif. Benim hiçbir şeyim yok.
Al.
At.
Attım.
Tamam.
Başka şeylerim de var. Bir sürü.
Şu eve gireyim de ben. Stick duruyordu. Iron kılıç yaptım, hatta demir kılıç yaptım. Ama olmadı.
Abi dur, seni takip ediyorum dur.
Aha. Bak tekrar aldım.
Efendim.
Diğer şeyleri almayayım. Şu anda hayalim.
İyiyiz. Gittiniz mi eve?
Iron kılıç şu anda hayalim. Ee,
Rahat gittin mi? Tamam.
hı.
Tamam kızım. Hadi.
Şu anda bir telefonla konuştuğu için.
Çıkarken arayın beni.
Hı. Ah. Glowstone'u kıramıyorum.
Bir.
Neyse. Aa, stick'im duruyor.
Neredesin?
Iron kılıç yaptım Elif. Kaç kişi kalmış serverda?
Bilmem.
Sadece biz varız Elif.
Oha.
Hadi bir iki üç deyince birbirimize dalacağız. Ama gel. Şeyde.
Abi çakmağı bana at. Çakmak bana çıkmıştı.
Video bitti mi?
Hayır, bitmedi. Arkadaşlar dış seslerden dolayı çok özür dileriz.
Bir, iki, üç. Ya abi ya. Sen haksızlık yaptın ama.
Ve ben kazandım.
Abi ama sen benden çakmağı istediğin haksızlık yaptın.
Yatıyorum ben.
Bir dahakine vermeyeceğim.
Elif, onu vermeden düşünecektin. Tamam. Artık arkadaşlar Elif benim ezeli rakibim mi oldu bilmiyorum ama bana çok sinirlenmiş durumda. Ee, ilk defa bir Hunger Games'te birinci oluyorum.
Videoyu bitirince.
Oha, chestler yenilendi ama ben çoktan kazandım zaten. Oha.
Ben bir daha seninle oynarsam.
Ben deathmatch'e ben deathmatch'e kadar takılayım burada be. Bu arada kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. on beş dakikaya kadar çekmek istiyorum.
Ben seninle bir daha şey yaparsam. Oynarsam.
Çıkayım bari, ben de birinci oldum ama. Oha, adamlar varmış. Chestler de yenilendi, dur. Oo, Elif senin bir sürü item'ını aldım ben. Oo, öldürdü. Arkacı. Şerefsiz arkacı.
Aa abi sen buradasın.
Öldürdü. Tabii ki de aynı serverdayız Elif, gel. Şu kızıltaş bloğuna gelelim. Uhu.
Huu.
Şimdi Aa, S G dörde gel. Hunger Caves.
Tamam.
Aa, yanımdasın.
Hem tamamen. Damla Türk yazmışlar.
Valla çok kalabalık ha.
otuz saniye sonra arkadaşlar başlayacak Hunger Games'imiz. Glowstone'ları kır. Arkadaşlar neden oldu bilmiyorum ama hacker da değilim yani. Ghost'taki çalıştıramadım. Dropbox hesap, Drop, Dropbox hesabım yok diye.
Başlıyor.
Neyse. Ama nedense bilmiyorum. Blok kırdım.
Başladı.
Aha. Ben şuradakini alacağım. Oo, iron, iron balta çıktı bana.
Bana da ayrı balta çıktı da onu sen aldın.
Vallahi soyuyorum hepsini. Bütün chest'i soydum.
Bana sen, benimkini sen aldın abi.
Ee, şöyle başlık geçirelim. Pantolon yok. Şöyle pantolon. E gözlük nerede be?
Pirzola var ama yemeyeceğim. Göğüslük ben sana verirdim ama sen benim iron kılıcımı aldın.
Dur. Balta. Elif.
Kılıcım da vardı, onu da aldım.
Aa, şu adamı öldürmek istiyorum. Altın setli ama bir kılıcı da olabilir belki.
Aa, damla su.
Lan bu bana vuruyor. Ya arkadaşlar daha savaş konusunda çok berbatım ya. Elif bak yanındayım.
Neredesin?
Dam damla.
Aa evet. Bana bir şey ver.
Dur Elif. Ee, benim de iş...
Aa, bir kişi seni arkadan vuruyor. Hem de çıplak evle.
Arkacı.
Ben onu duruyorum. Duruyorum. Dur arkanda. Ay yaşta sana vurdum.
Elif kestik arkacıyı. Dur sana şey atıyorum. Onun şeylerini aldım da.
Attım. Aldım aldım.
Ha aferin dur. Yakıyor bu etrafı çabuk. Elif kaç.
Aa, beni de yaktı.
Yakıyor bu. Şerefsiz. Ölür öldük. Lan şerefsiz her yeri yaktı be.
Ben yemek yedim. Ben hala hayattayım.
Sen kurtuldun aferin. Ben de seni bekleyeyim bari Elif. Ya arkadaşlar olamaz böyle bir şey be.
Oha. Demir buldum ha.
Öf. İçim ağlıyor şu anda be. İçim ağlıyor abi.
Abi seni döveni ben yapıyorum. Ben de ölüyorum.
Helal. Öf, öldün mü?
Ölüyorum.
Ha, kurtulsun Elif, senin canın full. Benim orada iki buçuk mu üç mü ne canım vardı.
Ha kurtuldum. Aa bak tekrar yaktı. Öldüm.
Aa, çılgın hırsız skin'i.
Çılgın hırsız skin'i.
Arkadaşlar istediğiniz bir skin yani kostüm varsa söyleyin, ben yükleyeyim. Bir bölümlükte öyle skinlerle oynayalım.
Aa abi görüyorum. Ben skinimi değiştireceğim.
Tamam değiştirirsin sonra. Gel. Lifeboat'a gir, lifeboat'a.
Dur.
Elif skin değiştirmenin sırası mı be? Bak bazen beni gerçekten kızdırıyorsun.
Girdim.
Tamam.
Birinci. Bakıyorum Priana on iki.
Değil.
Ben de çıkayım. Girdim ben. Gir sen de.
Kal burada.
Bu kez aynı geldik. Evet. Elif skinini değiştirdi. Bu hostes mi ya? Hostes galiba. Hostes skiniyle geldi Elif. Elif hadi bana tatlı matlı getir. Sen hostessin. Hadi bana pasta getir. Bak döverim yoksa.
Hadi gir. İlk başta S G bir. Ben girdim.
Tamam. Ben de girdim. Bak yanındayım.
Evet.
Soluna bak.
Biliyorum.
Slime'lı skin vardı adamın çünkü.
Antoine
Vay. Iron Man'li skin geldi.
videoda hiç kimse takım olmasın yazıyorum.
Elif boş ver, boş ver. Elif.
Ama herkes yazıyor. Aa bak tekrar yazdılar.
Team Window. Ama bize yazmıyorlar Elif.
Hayır hayır bana yazdı bir tanesi. Ah.
dört, üç, iki, bir.
iki, bir, sıfır.
Koş. Allah ne verdiyse. Allah Allah Allah. Lan.
Oo, kova filan çıktı.
Aa, aa taş baltayı aldım. Ya öf.
Kova filan çıktı bana. Kova. Aa Tuna.
Elif neredesin? Gel gel gel.
La, la bulursam bunu. Türkler ortada kalın diyor. Biri. Türkler ortada kalın diyor. Ama biz kalmıyoruz.
Şuna dalacağım.
Biri Türkler ortada kalın yazdı ama. Aa bir kişi bana vuruyor. Öldürdü.
Öf. Aha bunu kimse fark etmedi. Diamond.
Diamond mı?
Evet.
Ben bari takılayım kafama göre. Takılayım mı?
Ulan arkadan biri vuruyor. Canım iki kaldı. Yemek ye.
Oha Creeper yapmışlar buraya.
Öldürdü.
Baksana. Creeper yapmışlar.
Öf.
Bakalım nerede?
Neyse arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. on dört dakika olmuş.
Aa burası.
Ee, arkadaşlar YouTube'da hesabımı doğrulamaya çalışacağım. Çünkü on beş dakikalık videolar gerçekten kısa oluyor.
Abi.
Bir kere doğrulamaya çalıştım, olmadı nedense. A hatasından dolayı.
Abi.
Şu Nilüfer çiçeklerine bir geleyim.
Abi ben seni görüyorum, arkandayım.
Bak Nilüfer'in üstündeyim.
Biliyorum. Yine arkandayım.
Huhu. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.